Merhaba, saygı, sevgi, değer izleyici arkadaşlarım, müşterilerim. Geçen ben size bir yoğurt yapmıştım değil mi dün? Ama pek ilgi duyar gibi olmadı. Fazla izleyen olmadı. Ama kek yaptım. Çok ilgi duyanlar oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Bakın şimdi akşam bu şeye koymuştum. Kek yaptığım ocağa, fırına koymuştum. Dün de aynı fırına 70-80 derece ısıtarak sütümü mayaladım. Buraya koydum. Sabah da kalktım. İlk işim buradan çıkarıp dolaba koymak oldu. Şimdi ben işten yeni geldim. Bir saat, 1,5 saat oldu veya olmadı. Bir buçuk saat oldu olmadı. Geldim, duşumu falan aldım. Bir şeyler atıştırdım. Elinizin artığı yedim içtim. O dolabı, yoğurdu size göstermedim. Dolaba koydum. Çünkü einfach biz başkaları gibi şunu şunu yapak öyle yapmayız. Biz gerçeklerle uğraşırız. Gerçek Anadolu çocuğu olduğumuz için gerçek yoğurdu göstereceğim size. Dolaba sabah koydum gittim. Şimdi geldim. Sabah derken 10'da evden çıktım. Şimdi dolabı açıyorum. Dolabı açacağım. Yoğurdu çıkaracağım. Size dediğim gibi buradan aldım kaşığımı. Yoğurdumuzu bu kaşıklarla kullanın. Ağaç kaşıklarla kullanın. Ben bunu hem yemek karıştırıyoruz hem de böyle kaşık olanları da var. Bu normal yemekleri kavururken, bir şeyler yaparken kullanılıyor. Şimdi yoğurdumu çıkaracağım dolaptan. Beraber bakacağız. Hodri meydan. Biz boş yere konuşmayız. 42 yıldır boş yere konuşsam 42 yıldır ben Almanya'da baklava işi yapıyorum. Her işe de atılabilirdim. Ben kafam çalışan, her işi yapan bir insanım. Ama bir insan bir işi yapması gerekiyor. Onu bunu yapayım dersen kaybedersin. Bir yandan batar, bir yandan dirilirsin, bir yandan da battıkça çalmaya kalkarsın. Biz onu yapamayız. Biz gerçeklerle uğraşırız. Şimdi dolabımı açıyorum. Bakın arkadaşlar. Açtım. Şu yoğurt.
Fazla bir şey yapmadım, az bir şey. Bu da yoğurt. Dolabımı kapatıyorum. Şimdi videomun şeyini kullanmıyorum. Normal. Kullanmadığım için buyurun bak. Bakın. Şimdi beraber açıyoruz. Beraber açıyoruz arkadaşlar. Dünkü yoğurt. Bakın. Bu kapak yoğurt. Görüyorsunuz. Bunu da açtım. Görüyorsunuz. Yoğurt nasıl olur? Biz sözümüzün arkasındayız. Şimdi ona da bakacağız. Şimdi ona da bakacağız. Eğer dediğimi anlamayan arkadaşlar varsa, dediğimi anlamayan arkadaşlar varsa yorumlardan yazın, size tekrar tarif vereyim. Bakın, bak. Şuna bir bakalım. Bakın. Öh be, kaymak kaymak. Vallahi kaymak gibi yoğurt olmuş. Kaymak. Sulanma yok. Görüyorsunuz. Düşsün hadi. Bakın, bakın. Görüyorsunuz, bakın. Çünkü yalnız olduğum için kusura bakmayın. İnandınız mı abinize? Biz böyle gerçeklerle uğraşırız. Yalanlarla, dolanlarla, birbirlerinden kopyalarla değil. Saygılar, saygılar, sevgiler. Daha da video yapacağım. Herkesin yeni yılını kutluyorum. Tekrar yine kutlayabilirim. Çünkü daha 2 gün var. Biz yoğurdu böyle yaparız. Daha size ben kendi Türkiye'de rahmetli annemden, babamdan öğrendiğim ev işleri, baklava işleri bu. Siyasetten uğraşmıyorum. Siyasetten herkes ne biliyorsa onu yapsın. Ben ilgilenmiyorum. Bu buyurun. Hodri meydan. Bu da ayrı bak. Bunu bozmak istemiyorum. Görüyorsunuz. Budur.
Bakın tadı damağımda kaldı ya. Vallahi gerçekten. Belki de şimdi yarın pek işim yok. Bunu yiyebilirim. Şuna bak ya. Böyle yoğurt mu olur ya? İşte yapıyoruz. Konuşmuyoruz, yapıyoruz. Hodri meydan. Herkese saygılar, sevgiler. Biz bunu her şeyi, baklavayı nasıl kaliteli yapıyorsam, kek tarifini tekrar tekrar vereceğim. Ben göz kararı yaptım ben size. O da süper oldu. Az kaldı. Yarın mı olur, bir gün mü olur? İyice dinleyin. Güzel bir size. Ama buna inkar etmemek lazım. Kızım dedi, baba şöyle yapacaksın. Kızım bana dedi, baba böyle yaparsam süper olur. Ben hep böyle yapıyorum. Kızım bana tarifi verdi. Kendi biraz da bilgilerim. Cumartesi veya pazar bekleyin. Saygılarımla. Herkese saygı, selamlar, sevgiler öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden. Bizde büyüklük küçüklük yok. Sadece saygı var, sevgi var. Hoşça kalın, iyi geceler. Uyuyanlar için günaydın. Günaydın Türkiye, günaydın insanlarımız. Saygılarımla. Günaydın Almanya.